Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz az önce gördüğüm hastamla ilgili çıkarttığımız, aslında bütün hastalarımızın çıkartması gereken bir ders hakkında konuşacağım. Yaklaşık olarak beş yaşlarında bir kız çocuğu astım tanısıyla burada takipli olmaya başladı. Çünkü daha öncesinde bu çocuğun sık sık akciğer enfeksiyonu geçirme şikayeti vardı ve bu akciğer enfeksiyonları sırasında da sıklıkla bronşiolit tanısı alarak kontrole gidip gelmekteydi. Süreç içerisinde çocuğun renkli gözlü olması ve renkli tenli olması, renkli saçlı olması onun tırnak içerisinde alerjik olduğunu kabul edilmesine, fakat buna rağmen yapılan alerji testlerinde herhangi bir sorun çıkmaması nedeniyle sık sık akciğer enfeksiyonu ve sık sık zatürre geçirdiği şeklinde yanlış bir tanıyla geliyordu. Daha öncesinde gördüğümüzde viral bir üst solunum enfeksiyonu vardı ve aslında yapmanız gereken şey belliydi. Öncelikle en sık olanı yapmak ve en sık ihtimalle çocuğun hastalığının olduğu düşündüğünüz şeyin tedavisini vermek. Eğer bu düzelmezse, bu şekilde düzelmezse ikinci aşamada daha yoğun bir tedaviye, daha büyük bir tedaviye ve daha nadir görülen bir hastalığın tanısını koymaya dönmeniz gerekiyordu ve bugün kontrole geldiklerinde akciğerlerinde bu tarz sesleri duyduktan sonra artık bu tanının bronşiolit olma ihtimali ya da sık sık geçirilen akciğer enfeksiyonu olma ihtimali ortadan kalktı. Neden biliyor musunuz? Çünkü bronşiolit bizim iki yaşına kadar, iki buçuk yaşına kadar, maksimum maksimum üç yaşına kadar gördüğümüz bir hastalık. Daha sonrasında görmüyoruz. Yani eğer dört yaşında, beş yaşında bir kız çocuğunuz, bir erkek çocuğunuz varsa fark etmez ve sık sık bronşiolit geçirdiği söyleniyorsa ve tedaviler buna göre yazılıyorsa ve sık sık Budecort, Pulmicort, Cortair, Flixotide, Ventolin, yani buna benzer astım ilaçları kullanmak zorunda kalıyorsanız, başka türlü rahatlayamıyorsa o durumda en yakındaki çocuk uzmanınıza gidiyorsunuz. Gerekirse çocuk alerji uzmanınıza gidiyorsunuz. Gerekirse alerji testlerinizi yapıyorsunuz ve tanınızı bir an evvel koymaya çalışıyorsunuz. Çünkü doğru tedavi olmadan sizin sadece geçiştirilerek her gün yeni bir hastalık, her gün yeni bir doktorla görüşerek bir sonuca ulaşamazsınız. Her gittiğiniz doktor sıfırdan başlar ve sıfırdan başladığı için aslında sizin tedaviniz, kalıcı tedaviniz uzar ve siz zaman kaybedersiniz, çocuk zaman kaybeder. Çocuğa devamlı yapılan testler nedeniyle çocuk ciddi miktarda demoralize olur, psikolojik olarak sıkıntı yaşar. Yani arkadaşlar son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Astım tanısı çok hoş bir tanı değil. Çünkü genellikle kaldıktan sonra, bu tanı konulduktan sonra süreçte ileriki yaşamında da buna ilişkin bazı tedaviler, bazı ilaçlar kronik olarak kullanmak zorunda kalıyor. Fakat eğer bir çocuğunuz var, erkek ya da kız fark etmez, sarışın ya da esmer fark etmez, iki yaşından, iki buçuk yaşından sonra sık sık akciğer enfeksiyonu geçiriyorsa ve bu bronşiolit olarak isimlendiriliyorsa artık bu tanının bronşiolit olup olmadığı hakkında bir soru işaretiniz olmalı ve en erken dönemde güvendiğiniz bir doktora, devamlı takip olduğunuz doktora mümkünse giderek bununla ilgili araştırma yaptırmanız lazım. Arada kaldığınız durumlarda etki İlgili bir şüpheniz varsa, yani bir ortama giriyor ya da yünlü kıyafet giydirdiğiniz anda çocuk hemen sıkışma yapıyorsa bu çocuğu astım tanısı açısından ya da alerjik bir bünye açısından takip ettirmeniz ve tanıyı kesinleştirmeniz lazım. Aksi takdirde sıklıkla çocuğunuzun düzelmediğini ve sık sık enfeksiyon geçirdiğini görebilirsiniz. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Ses biraz yankılıydı, özür dilerim ama her şey tamamlanmak üzere, az kaldı diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.